Çık oradan. Aran çık oradan.
O kendi kaldırır, kendi ayağını kaldırır.
Merhaba de Karabaş. Merhaba de. Merhaba de.
Sen a- ayağını alma, o kendi verir.
Karabaş. Karabaş.
Merhaba de kızım.
Toka, toka.
Karabaş. Toka.
Toka oğlum.
Karabaş. Merhaba de.
Ha.
Sev biraz. Sev kafasını.
Karabaş. Ya abicim ben yapıyorum.
Çok buna şey fazla sıkmayın.
Kara... Evet arkadaşlar Karabaş bugün bizim AÇM'imizin köpeği olacak. Çünkü AÇM bugün yapıyoruz.
Nasıl tabii girmek o. Ha, gördün mü nasıl?
Röportaj da veriyor.
Baba beni de çeksene.
Karabaş.
Baba beni de çeksene. Konuyla en alakası. Babaanne bak Karabaş oy...
Kardeşine gelir. Kardeşine gelir.
Ba ba baba arkadaşlar bakın Karabaş oynuyor.
Şurada ekmek de ver arkadaşlar.
Ver. Karabaş.
Aracı.
Al Karabaş.
Karabaş.
Uzak at, uzak Aren uzak at.
Hayır o- otur da hayır otur Karabaş otur otur oğlum otur.
Otur Karabaş.
Hayır otur otur.
Dur havaya.
Aren elini alacak, elini, elini.
Karabaş. Karabaş.
Ne güzel kavuca na dina sarina.
Karabaş.
Yani pizma musla.
Otur oğlum. Karabaş.
Burada bu tası şero.
Otur oğlum.
Oğlum sana kurban olsun.
Ya vurma vurma.
Oğlum
Otur diyor vurma.
Otur oğlum.
Vur diyor. Diyor Karabaş.
Aren bin bin. Ha.
Bak.
Hayda. Ha.
Ara öyle yapma ısırır seni.
De de.
Yok yok yok.
Ya ne olur ne olmaz ya.
O da kadarını bozmuyor.
Otur Karabaş otur otur Karabaş otur.
Karabaş otur.
Otur.
Otur oğlum otur de.
Otur otur.
Otur. Karabaş.
Aferin aferin de şimdi Aren aferin kafa.
Aferin.
Bak merhaba yapıyor size. Bak merhaba yapıyor gördün mü?
Merhaba de. Aferin.
Çekme öyle hızlı çekme elini ka- ısırır.
Karabaş.
Merhaba de kızım.
Karabaş.
Elini uzat.
Toka toka.
Karabaş merhaba de.
Merhaba.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar Karabaş bize pati de atıyor.
He.
Biraz kolay belay bilmek o.
He.
Konuşmaya bak arkadaşlar.
He. Pati de pati de.
Hı.
Evet arkadaşlar şu an Karabaş'a masaj yapıyoruz.
Ha ha.
Öyle masaj yapmayacağım.
Karabaş'ın parfümü, tarağını.
Kalkar seni düşürür ha.
Evet, evet.
Alen, Aren elini bir yere sürme. Köpeğe elledin gider yıkarsın bak.
<laughs> Yalama yalama.
Elini, saçını elleme, saçını elleme.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar Karabaş benim saçımı yaladı.
Ya demiş git saçını yık tara.
Öyle yapma.
Aferin.
Öyle ani hareketler yapmayın.
Bir şey olmaz.
O da yapar, dişi sizin elinize batar.
Karabaş.
Deniz Allah aşkına yeter. Deniz yeter kapan elini kal.
Karabaş. Karabaş. Merhaba de.
Merhaba de merhaba.
Merhaba de. Karabaş.
Derin çare derine gidiyor.
He.
Aferin oğluma.
Ha senin oğlum bana kurban.
Karabaş ona git.
Senin oğlun kay oğlum.
Derin, derin oraya git çağır. Oraya git git çağır.
Böyle gel gel peşinden gelsin gel.
Git dikkat et dikkat et. Çağır çağır.
Karabaş. Karabaş.
Gel de gel de.
Kay oğlum tev kalayımız.
Leylo Leylo.
Ha, de, derinin, derinin oğlu.
Baba abi.
Annen gitti git. Derinin oğlu.
Peşinden gidiyor. <laughs>
Annen gitti git hadi oğlum haydi.
Derinin peşinden gidiyor.
Karabaş dans ediyor.
O böyle bunlar alırsa birisi bir şey yapsa bu müdahale eder.
Ha bunları korur.
Karabaş dans ediyor.
Yılan gelse bir şey gelse bunların yanına yaklaştırmaz.
He.
Karabaş. Karabaş.
Tamam tamam git elinizi yıkayın yeter.
Ha yoruldu yoruldu yazıktır ha.
Yatsın otur oğlum orada otur Karabaş otur.
Karabaş otur.
Tamam yeter artık çocuklar.
Adamı hiç parmaksız yaptınız ya.
Kalk gel.
Tamam.
Bir karabaşı bana kayverdi.
Aferin oğluma.
Sakın uşağım.
Korkmadan sev kızım yanaş yiyeceğine korkmadan sev.
Ben vereyim.